Tamam baba ya, devam. Nereden gidiyoruz şimdi? Seyahat et. Burayı bitirdik. Atlı bostan. Ha tamam. Şimdi hatırladım. En son buraya geldik. Buradan bizi oraya gönderdi. Orayı hallettik, geri geldik. Atlı bostanın o kapısını açmıştık ya. Oradan devam edeceğiz. Facecam bir tık sola kaymış sanki. Bence doğru değil mi? Ortalıyım. Last of Us Remake bilgisayara geliyor. Gelsin Tarcan, vallahi bakabiliriz ya. Oğlum var ya, ben artık çok fena bir şeyim ha. Tüfeği var lan bunun. Terbiyesiz. Kapı mı? O ne? Lan köpüş. Aa! Oy! İşte bunu yapmak istemiştim. Nice. Burada ne var? Bir şey yok. Devam. <clears throat> Seramik parçası. Hiçbir işe yaramıyor. <clears throat> Önemli bir NPC'ye mi atladık? Nerede ya? Şeyi soracağım ya. Last of Us şeyde var mıydı? PlayStation'da Türkçe yaması. Türkçe desteği var mıydı? Kabak satan tüccarın orada. Önemli mi o? Dönelim mi? Dönmemize değer mi? Bir anda çok fazla soru sordum. Lan ağzını yüzünü dağıttığımını. Ne yapıyorsun burada? Tek yedi la bu. Var, önemli. Tamam.
Tamam dönelim. <laughs> Şaka lan, bunu öldürmeden bir yere gitmem. Babam buraya. Oh! Oh! Of! Çok vahşice, çok hoşuma gitti. Level atladık olduk ya, ben bunlarda bir şaplaklayayım, durun. O ne lan? Dinle.
本当にあれを戦に使うつもりかのう。ああ、だが仕方なかろうて。アシナは今や存亡の危機。なりふりなど構っておれぬでな。じゃが。ええ、ちゃんとせえ、ちゃんと。そんな風では巻き込まれちまうぞ。一度起これば敵味方の別などなかろうてな。
<clears throat> Yani neydi bu şimdi? Bu neydi? Neydi bu? Level atlatır mı ya bu? Dönüyorum ben ya. Sanırım PS5 alınmış. Yok ya. <laughs> Alınmadı ama alınabilir. Neden olmasın? <clears throat> Bir baktım şeye şöyle, yanlış hatırlamıyorsam 3 4 3-4 tane böyle güzel Türkçe dil desteği olan oyun vardı. Abi zaten buradayız. Yani bir düşündüm şöyle bir alsak mı acaba diye. Hepsi Türkçe özel oyunların. Nasıl ya? Bir dakika, buraya girmemiştik biz. Burası mı? Aha burası. Aa, bu Demon Slayer'daki şey değil mi?
ネ ズミがもう一匹。
Kılıç yapan usta.
いや、その目。
Onun ne kadar uzun lan bu.
飢 えた狼か。切る前に名を聞いてやる。名乗れ。
Ne oluyor lan?
<laughs> わしに名乗る名などないか。
Ben kurtum.
忍びは大概そうじゃ。名乗らず死におる。じゃが、その左腕、忍び義手とは懐かしい。 <laughs>
Of.
なるほど。
Bir gün ben de katana alacağım ve o hareketi yapacağım.
赤 腕の気に入ったぞ。ならば、赤色、お主をそう呼ぼう。
Çok güzel ya. Sekiro. Sen kimsin ki bana isim veriyorsun lan? Ben kurtum.
わしは芦名の天狗よ。おお、赤色。お主もネズミ狩りをせぬか。
なんだと。
この芦名にはネズミが入り込んでおる。うじゃうじゃと我が物顔でな。ネズミもいろいろじゃが、それを片端から切り捨てるのよ。
Hay.
どうやらお主にも人斬りの才がある。
<coughs> O.
その才を磨くのに役立とう。どう じゃ赤色。
Hani böyle bir
ネズミ狩りをせぬか。
şeyler ver kardeşim ya, öyle artist artist konuşun. Kabul.
承知した。
Sık.
よし、赤色よ。
Yoş.
ならばこれをくれてやる。
Aşağıya gezeceğiz. Sempo Tapınağı'ndan suikastçiler, kısa boylu bambu şapka giyerler, gizlenmiş birkaç şey yapan. <laughs> En son Ashina Kale kapısında.
これはネズミの顔、それと切ってまいれ。
Koreva.
さすれば。
Tamam. Birlikte diyorduk hani, birlikte birkaç şey öldüreceğiz falan diyorduk. Ne oldu? Beni yolladın. Bura ne? Oo. Ha ora gel. Ora bizim geldiğimiz yer değil mi? <clears throat> Buranın en üstünde tesbih var. Şurada mı? Şurada. Ay. Yani öksürüyor biri gidiyor ya. Ha şuradan <laughs> çıkacağız. Benim. Allah Allah. Ah. Nasıl ya?
Kardeşim nereden tırmanacağız buradan ya? Galiba zıplayacağız. Ya hak. Selamünaleyküm. <laughs> Sivas'a buradan kucak dolusu sevgiler. Ah. Sevgiler Sivas. Lan çık şunun üstüne ya. <clears throat> Nice. Kaç tane oldu? O bir tane oldu anlamına mı geliyor yoksa ona nereden bakıyoruz? Bakabiliyoruz mu ona kaç tane olduğuna? Tamam. <clears throat> 3 oldu. Güzel. Hoppa hoş geldin. Jesse Stone Cold hoş geldin. Blackpink 8. ayında hoş geldin. Hoş geldin. Blackpink. Teşekkürler de senin için. <coughs> Muhammed hoş geldin. Şimdi bize diyordu ki Ashina Kalesi kale kapısı. Ha, buradaki tayfa. Kısa boylu kafasında şapka var diyordu. Gidelim bir şaplaklayalım. Enno hoş geldin. Fareler hemen burada. Bak, gerçek fareden mi bahsediyor adam? Şunlar değil mi? La. Burası değil mi? Nasıl ya? Ah lan nereye gittik ya?
O büyük kapının orası o zaman değil mi? Büyük kapıdan ilerip sağda, okey. Okey. Oo, orada bir şeyler var. Oh, yapamadım. Lan nasıl? Lan nasıl çıkmıyor? Tutun lan. Allah Allah. Ne oldu? Ne gördü bizi? Ha bunlar. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Tiplere bak ya. Ulan. Yanlış tuş. Allah. Ulan tiplere bak şunlara. Oo. Aa, yetişmedi ya. Oo. Aa. Lan terbiyesizlere bak. Neymiş ya böyle? Abo. Öldük. Bunlar baltası zor işte ya. Valla yeteneği kullana kullana şaplaklayacağız ya mecbur.
一心の病、やはり。
Ha tek gel. <coughs> O ne lan? Ya köpekler nereden çıktı ya?
Aa! <laughs> Evet. Ne güzel ses çıkıyor. Kardeşim biz Aatrox. Allah. Lan o değil lan, şu lan şu. Gel. Ne oldu? Şaplığa yedin. Bunlarla kaç tane kesecektik biz ya? Haşu. Tamam bastık şapla. Aa! Bu ne lan? O ne lan? Nice. Ölüyoruz. Oo, şu an yeter mi? Hı. Bir dinlenelim. Dinlendik mi dinlendik. Nice. Blackpink 100 bit göndermiş. Blackpink in your area demiş. <laughs> Teşekkürler Blackpink. Muhammed hoş geldin. Hay.
おう、ネズミを飼ったようじゃな。
Japonca'da selam ne demekti ya?
やはりお主には人斬りの才がある。よし、褒美じゃ、取っておけ。
Yoş. Arigato gozaimashita.
足名流じゃ。流派というても堅苦しい決まり事などない。ただ戦に勝つ。その一時を至上とする剣よ。ネズミ狩りに何よりおの。
Tamam ya. Ne orada 1 1 1 1. Tamam, nasıl kullan? Ne bu şimdi?
Konnichiwa. Bir dakika, biz onu nasıl kullanacağız şimdi? Ha, yeni skill ağacı. Güzel. Bakacağım. Merak ettim. <coughs> Ichimonji. Ichimonji tepeden ağır tek vuruş saldırı yapar, yüksek duruş hasarı verir ve güçlü ileri kendi duruş. Bu tekniğin tek görüşlü ustalığı Ashina stilinin gücünün kalbindir. Kalbidir. Bir şey diyeyim mi? Bu iyi olur ha. Harbiden. Böyle bir kalkanı malkanı olanlara karşı bunu kullanırız. Berkay dedi bunu aç dedi. Vallahi açtım bunu. Gizli beceri alçalan sazan. Oy ya bunlar tam ya şey <clears throat> hep Demon Slayer'ı hatırlatıyor ya. Oy. Yükselen saldırı. Birinci katana. Pınarbaşı sularının akıntısını ne? Öğreniriz. O level atladık olduk. <clears throat> RB basılı tutarken LB. RB basılı tutarken LB, tamam. LB basılı tutarken LB. LB basılı tutarken LB basılı tutarken ne? Niye olmuyor? Ne? An dövüş sanatlarından seçili durumdadır. Ha, buraya kullanıcı lan oğlum. Oy. Gel lan buraya. Hay. <coughs> Nice. Giymemiz gerekiyormuş. <clears throat> Kalkana tek çare balta. Oydu. <coughs> O baltayı olmadı ben <clears throat> şey yaparım ya. Yayın dışı alayım. Aa!
Lan. Hop. Lan. Gel. Lan gelecek <laughs> sandım ya. Sandın sen bizi aslan parçası. Gene biri öksürüyor şuralarda. Işınlanacak bir yer yok mu orada? Işınlanacak. Bir dakika. Bura ne? Oo. Akunu şekeri. <clears throat> Burada ne var? Ulan bura alternatif yolmuş ya. Ben de burada bir şey var sanıyorum. <coughs> Oo, yetişmedi. Aa. Bir tane şunu kullanayım mı? Lan yapamadık. Lan yapamadık. Oha! Sen kimsin? Buralarda ne var? <laughs> Bakalım şöyle. Oha! O da var. Para. Güzel. <clears throat> Şeker. Olur. Geliyor gene bir şeyler geliyor. Ne onlar? Kardeşim beni bir uğraştırmaz mısınız? Teşekkür ederim. <clears throat>